Merhaba kardeşlerim. Daha önce bir kaktüs videosu yapmıştım. Bunları çoğaltmıştık hatta. İncir kaktüsü daha doğrusu. Evet, biraz daha büyüdüler. Bu sırada tabii ki bazı atıklar da çıkıyor, onları da tahmin edeceğiniz üzere saksımızın dibine gömüyorum. Genellikle bitki artıklarımı çöpe atmam. Getiririm böyle saksılarımızın dibine. Onları gömerim ki orada onlar gübreye dönüşsün. Çiçeklere böyle çok farklı mineraller versin diye. Bunlardan bir tanesini de şu saksının dibine gömmüştüm. Bitki artığım ise e, incir kaktüsü. Fakat gömerken bir şey yapmayı unutmuşum demek ki. O da şu. Özellikle bunları toprağa gömerken pelteleştirin. Yani böyle bir fazlasıyla kesin. Doğrayın. Sonra rüzgarla veya suyla biraz açıldı bu böyle. Bu şekildeydi. Daha sonra evet, ben bundan bahsetmiştim ama bir kez daha vurgulamak istedim. Özellikle bu videoyu çekerek. Ölümsüz kaktüs herhalde bu olsa gerek. Tırnak içerisinde kullandım bu ifadeyi. Yakınlaşıyorum. Biraz daha açtım. Evet. Bu Avustralyalıların kaktüslerle uğraştığı kadar var. Onlar programlarını aldı devletlere. Bunlarla mü- mücadele ediyorlar. Ne gördüğümüzün farkındayız değil mi? Evet. Gübre olsun diye gömmüş olduğum incir kaktüsünden yeni yavrular çıkıyor. Böyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Tutmuşlar. Kaktüs beslemesi bu kadar kolay. Soğuğa dayanıyor eksi on beşe kadar. E, sıcağı zaten seviyor. Susuzluk bunların işi. Bırakıyorsun hemen çıkıyor. Köklenme başlıyor hemen. Bu da başka bir cins. Diker dikmez hemen buradan bir ufak embriyo çıkardı. Henüz yavru olanlar var. Konusu gelmişken de şöyle bir gösteri yapmak istiyorum. Bakın burada varil kaktüs var.
Evet, bu da çiçek açtı. Yerini beğendiği zaman bunlar da böyle. Eğer bakımı iyiyse. Bu aralar revaçta. Kaktüs severler çoğaldı. Bir milyoncular da bir sürü kaktüs satıyorlar. Bakın buradan aldık. Buraya koyduk. Bıraktık şöyle. Zaten doğada bunlar şöyle oluyor. Bir hayvan geçiyor, düşüyor mesela bu. Böyle düşüyor, düştüğü yerde tutuyor. Güneşten çok hoşlandığını düşünmediğimiz yarı gölge sevenler. Ve tabii güneşin altında durmayı sevenler. Ve başlı başına farklı bir videonun konusu olabilecek sarı sabırlar. Bu sarı sabırı bozkırın ortasından hafif kazmayla böyle koparta koparta almıştım. Bir de ne göreyim? Kökten çoğalıyorlar. Üç tane yavrusu var yanında. Bunu çoğaltması da şöyle. Ee, uygulama olarak göstermeyeceğim ama onunla ilgili farklı bir video çekebilirim. Rizom deniyor bunlara. Bunun kökü, gövdesi biraz da kökten gidiyor böyle. Toprağın altında rizomu var. Rizom belli bir yere kadar gidiyor ve oradan tekrar bir yavru, bir kafa çıkarabiliyor. Çoğaltırken bıçağı sokacaksınız şuraya. Bunun bulunduğu yere bıçağı, toprağa doğru rizomu keseceksiniz. Tamamen bıçakla rizomun kesildiğinden emin olduktan sonra, bunun bağımsız kaldığından emin olduktan sonra bunu buradan topraksız çıkarabilirsiniz. Daha sonra başka bir saksıya alacaksınız. Bakın şundan almış olduğumuz bazı yan dalları başka bir saksıya böyle aldık bıraktık. Bakın. Şu da başka aranjman olsun diye. Çok gömmüyoruz, böyle hafif. Hani rüzgarda hareketlenmeyecek kadar. Çok güneşte bırakmak istemediğimiz kaktüslerimiz de var. Şu başarılı olacak gibi duruyor mesela. Yanındaki olmadı. Her zaman tutacak diye de bir şey yok ayrıca. Bakın böyle artık ne oldu buna bilmiyorum. Böyle hatalar olabiliyor.
Sırası gelmişken bir şey de paylaşmak istiyorum. Kaktüsler su seviyor. Kardeşlerim, kaktüsler su seviyor. Öyle susuz, bunlar sudan hoşlanmaz. İşte bunlar sıcak iklimlerin bitkileridir falan şeklinde bir algı var. Doğru bir algı değil bu, yeni yetme ifadeyle. Su seviyorlar. Susuz kaktüs dahi olmuyor. Bunları düşünsenize, çölde yağmur yağmaz mı? Yağar. Susuz olduğunu, su sevmediklerini düşünüp bir müddet daha az suyla idare etmelerini sağladım. Bu az daha ölüyordu. Suyu boca ettim üzerinden, kendine geldi. Deneme yanılma öğreniyoruz. Dikkatinizi çekti biliyorum. Bu üzerindeki simlerden nefret ediyorsunuz. Yani bunu hissediyorum. Çünkü ben de öyle. Bu küçüktü. Üstü simliydi. Bunu kurtarmak istedim. Aldım. Bu böyle gerildikçe, büyüdükçe simler dökülüyor inşallah dibine. Daha da büyüdükçe bu simlerden eser kalmayacak. Yani resmen kurtarmak istedim. Gidersin hayvan barınağından hayvanseverler kurtarmak ister ya, alırlar. Aynı onun gibi yapmak istedim ben de bitkiyi. Bitkiler insana hayattan zevk almanın seçeneklerini sunuyor. Her gün farklı sürprizler yapıyor. Her gün. Her gün size farklı bir sürpriz sunar bitki. Bu da monoton hayatı güzelleştirir. Çünkü monotonluk insanı ruh hastası yapar. Bitki ise her gün değişiklik gösterdiği için sizi monotonluktan alıkoyar. Bu ise sağlığımızı düzeltir. İşin de psikolojik tarafı bu. Peki, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, beğen yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.